İnsanımıza, gördüm zaten orada güzellikleri, yavrularımıza, herkese umut olmaya çalışıyorsunuz ve iş adamlarımız da sizi destekliyor. Bu vesileyle iş adamlarımıza da çok teşekkür ediyorum. İyi bir kulvarda koşuyorsunuz. Biz de takip ediyoruz. Başarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum Mümin Bey.
Şunu da hanımefendi, şunu da tekrar bir daha takalım bir hanımefendiye.
Sağ olun. Derneğim adına alıyorum. Bütün bayanlar adına.
Bir altın Türk bayrağı bak özellikle. Bunu da size getirdim.
Oo, çok harika.
Pardon.
Teşekkür ederim Mümin Bey. Bütün ekibim adına alıyorum. Çok sağ olun.
Şunu da
Ben alayım mı?
şunu hanımefendi bir al. Şunu da Emine Hanım'a siz takın. Emine Hanım, bunu da sizin için hazırladım. Vallahi tam da bayağı da yakışır iki kardeşimize.
Çok teşekkür ederim Mümin Bey.
Şimdi bir zahmet takın.
Çok teşekkür ederim. Çok değerli bir hediye.
Vallahi bir tane daha hazırladım, getirdim. Kayseriler Birliği Başkanımız burada, onu da gördüm de. Bu sene çok güzel bir etkinlik yaptılar. Kayseri'de ilk ve tek.